AK Parti Rize İl Başkanı Hikmet Ayar, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rize'ye gerçekleştireceği ziyaretle ilgili açıklamalarda bulundu.
Hatta birkaç defa ben yakinen biliyorum. Birçok program esnasında ya şu Rize'yi bir programlayın demesine rağmen en son iki üç gün önce e, kendi söyledi. Pazar günü Rize'ye gidiyoruz dedi ve arkadaşlar ona göre program yaptılar. Yani Rize Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman gündeminde olmaya devam ediyor. Onun altını çizmek istedim. Evet, e, nasip olursa bu aradan başka bir olağanüstü değişiklik olmazsa cumartesi akşam Rize'ye intikal edecekler. Ee, uzun bir aradan sonra Rize'de ikamet misafir edeceğiz kendisini. Gerçi misafir dememek lazım çünkü kendi evinde kalacak. Kendi evinin olduğu bir yerde insanlar misafir sayılmıyor. Ee, İslam hukukuna göre de e, kendi yerleşim yerin, evin varsa seferi sayılmıyorsun. Bilenler bilir. Ee, oradan baktığımız zaman da kendi evine geliyor.
Biz Rize'yi çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz.
İl Başkanı Hikmet Ayar, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dört Kasım Cumartesi akşamı Rize'ye geleceğini açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Rize ziyaretinin dört Kasım Cumartesi akşamı başlayacağını ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın pazar günü saat on dörtte kent merkezinde düzenlenecek toplu açılış törenine katılacağını, ardından saat on yedide Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Geliştirme Vakfı'nın genel kuruluna katılacağını söyledi.
Ee, Pazar günü e, on dört saat on dört gibi bir toplu açılış programımız var. Uzun zamandır yapmadığımız bir aylı biten, biriken e, açılışların bir toplu açılışını yapacağız. E, akabinde on yedi gibi de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, Recep Tayyip Erdoğan Vakfı'nın e, genel kurulu üniversitede yapılacak. Oraya katılacaklar. E, yine olağanüstü bir şey olmadığı takdirde akşam tekrar Rize'de misafir etme ihtimalimiz var. Yani pazar akşamında Rize'de kalma ihtimali var. Pazartesi de e, inşallah tekrar e, Ankara'ya dönmüş olacak. Ama pazar akşamı da dönme ihtimali var. Onun altını özellikle çizmek isterim. Evet, bu programın bir buçuk bölümünde beraber olacağız inşallah. Açılışın neler olduğunu şu anda burada ifade etmek istemem. Takdir edersiniz, oraya girmek istemeyiz. Ama e, ana unsurumuz, açılışın ana unsuru e, kentsel dönüşüm, e, Belediye blokları diye bilinen blokların ve diğer e, devam eden, tabii kentsel dönüşümün devam eden bölümleri de var ama bittiğini hepimizin gözü önünde gördüğümüz e, belediye blokları diye nitelendirilen kısmın açılışını yapacağız. Ki çok önemli e, bir dönüşüm oldu, hepiniz biliyorsunuz, görüyorsunuz. Belki Rize'ye değil e, birçok ile, birçok şehire örnek olacak bir dönüşüm oldu. Bunu özellikle ön plana çıkarmak, bunu vurgulamak için de açılış programını daha önceki dönemlerden farklı olarak bu alanda yapıyoruz. Yani hemen partinin arkasındaki bloklarla Cumhuriyet Caddesi'nin o bölümünde yapıyoruz. Dediğim gibi o alanı, o açılışı, o güzelliği daha iyi yansıtmak için böyle planladık.
Hazır mıyız? Sizleri çok seviyoruz. Ana ocağım, baba yurdum, ata toprağım Rize'yi gönülden selamlıyorum. Rabbime hamdolsun.